Herkese merhaba, hemen konuya girelim. Ünlü yazar ve yatırımcı Robert Kiyosaki, kripto yatırımcıları için alarm verdi. Diyor ki Bitcoin yepyeni bir aşamaya giriyor. Piyasayı büyük ölçüde değiştirebilecek bir aşama. Son zamanlarda Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 117.784 dolara ulaştı. Evet, doğru duydunuz. Bu tür bir rekor her yerden yatırımcıların büyük ilgisini çekiyor. Gelelim ilginç kısma, Kiyosaki, muz bölgesi adını verdiği bir konuda uyarıyor. Bu, ekonomist Raoul Pal tarafından kullanılan bir terim. Ne anlama geliyor? Piyasanın o kadar hızlı yükselmeye başladığı bir aşama ki, yatırımcılar kaçırma korkusuyla paniğe kapılıp hepsi birden piyasaya atlıyor. İşte o zaman FOMO, yani kaçırma korkusu devreye giriyor. Ama bir sorun var. Bu ani yükselişler ve herkesin piyasaya yığılması fiyatların çılgınca dalgalanmasına neden olabilir. Bu yüzden muz bölgesi süper heyecan verici olsa da aynı zamanda riskli. Kiyosaki'nin bireysel yatırımcılara büyük mesajı ne mi? Dikkatli olun. Abartının sizi alıp götürmesine izin vermeyin. Akıllı, bilinçli seçimler yapın ve olup bitenleri yakından takip edin. Şu anda kripto piyasasına girmeyi düşünüyorsanız, unutmayın, fırsatlar cazip olabilir ama uyanık kalmak ve risklerinizi yönetmek önemli. Robert Kiyosaki ve kripto dünyasından son gelişmeler bu şekilde. Daha fazla güncelleme ve keskin analizler için tüm sosyal medya platformlarında TraderMan X'i takip edin. Kanala abone olmayı ve ayrıcalıklı avantajların kilidini açmak için üye olmayı unutmayın.